Hocam, Halk TV ekranında avukat Yiğit Akalın'ın bir açıklaması oldu. Murat Ongun'un eski sekreteri, yeni sekreteri, özel kalemi, şoförü, kendisi, ekibi, avukatı ve sonunda da eşi gözaltına alındı. Çok dosya gördüm. 20 yıllık avukatım ama tek bir kişinin bu kadar hedef alındığını görmedim açıklaması yaptı.
Ya işte bir şey bulamadılar ya, şimdi o diyorum ya, turp arıyor. Yani şu andaki psikoloji o, turp arıyor. Acaba kimin üstüne şey yaptı? Sekreteri mi, eski sekreteri mi, özel kalemi mi, karısı mı, karısının akrabaları mı? Yani ben böyle bir, Türkiye tarihinde böyle bir soruşturma yok ya. Murat Ongun suç işlemişse bile suçun kişiselliği diye bir şey var yani. Onunla uğraş. Karısıyla niye uğraşıyorsun ya? Ayrıca buluyorsan belgesini, bilgisini, her şey senin elinin altında ya. Masak elinin altında, başka kurumlar elinin altında. Bulmuşsan belgesini zaten koy ortaya. Karısını alayım, onu alayım, bunu alayım, onların işte bilgisayarlarında, telefonlarında delil arayayım vesaire. Ya akıl alır gibi değil, gerçekten akıl alır gibi değil. Ya avukatların meselesine bak ya. Yani adam gidiyor oradaki gözaltına alınanlardan birinin avukatlığını yapacak. Diyor ki yok seni ben daha yeni gözaltına aldım. Sen avukat bu dava bu soruşturmada avukatlık yapamazsın. <laughs> Ya böyle bir şey görülmüş mü? Avukata diyor ki yargılamayı etkilemeye çalışıyorsun. Sen suç işliyorsun diyor. Ya avukatın görevi bu hocam ya. Avukatın görevi hakimi etkilemeye çalışmaktır. Yargılamayı kendi müvekkili lehine sonuçlandırmaya çalışmaktır. Avukatı yargılamayı etkilemekle suçlayamazsın. Savcı da aynı şeyi yapıyor. Savcı da yargılamayı etkilemeye çalışıyor. O iddia makamı, o savunma makamı. Hakim de karar verecek olan kişi. İkisinin görevi de o hakimi etkileyip kendi istedikleri sonucu çıkarmaktır. Avukat müvekkilini beraat ettirmeye çalışır. Savcı o müvekkil, yani o şeyi, şüphelisini, zanlısını cezalandırmaya çalışır. Ceza vermelerini sağlamaya çalışır. Durum bu. Sen avukatı gözaltına alıp yargıyı etkilemekle suçlama, yani <laughs> ya gerçekten dünya tarihinde görülmemiş şeyler bunlar.
Hocam, Yılmaz Tunç'tan bir açıklama daha geldi. Türkiye hukuk devletine, demokrasiye, milli iradeye saygılı bir yargı sistemine sahiptir dedi.
Bunu daha önce de söylediğim şeyi söyleyeceğim. Bunu söyleme ihtiyacı duyuyorsa bir takım sorunlu alanlar vardır.